33 askerimizi şehit eden saldırının beklentisi şuydu. Türkiye İdlib'deki bu askeri hareketliliğini iç kamuoyunun da baskısıyla geri çekecek, geri adım atacak bir yerde dursun. Fakat ne kamuoyunda böyle bir hava oluştu ne Cumhurbaşkanımızın kararı değişti. Aksine Cumhurbaşkanımız İdlib'de eskisinden daha da kararlıyız mesajını verdi. Ve çerçeveyi şöyle koydu. Eğer biz bugün burada İdlib'de bu savaşı vermezsek biz bunu Hatay'da, Şırnak'ta, Gaziantep'te veririz. Bu çok net. Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu yeni güvenlik anlayışı, Türkiye'nin komşularından gelen tehditleri, ki bunun başında Suriye geliyor artık, o ülkelerin içlerinde karşılamak. Bugün için baktığımızda PKK-YPG boyutuyla terör anlamında mülteciler olarak da Türkiye'yi çok uzun vadeli olarak istikrarsızlaştıracak bir mesele olarak Türkiye bunu Suriye'nin içerisinde karşılamak zorunda. Eğer İdlib'de vermediğiniz mücadeleyi diğer bölgelerde de kaybedecek şekilde Türkiye'nin içine taşınacaksa, böyle bir çöküntü yaşayacaksanız buradaki kararlılık çok nettir. Dolayısıyla birinci hamle, birinci beklenti gerçekleşmedi. İkinci beklenti uluslararası kamuoyunun buna nasıl cevap vereceğiydi. Ben uluslararası kamuoyunun Rusya'yı mahkum eden, Esed'i mahkum eden, Türkiye'ye destek açıklayan bir, yani belki daha ilerisi olsa iyi olurdu ama belli olgunlukta, yani orta olgunlukta bir tepki verdiğini görüyorum. Ve Türkiye'nin Esed rejimine verdiği zararı, yaptığı saldırıları da destekleyen bir yerde durduğunu görüyorum. Bence burası önemli. Yani ne Türkiye'nin içinde bir kararsızlık oluştu, ne de uluslararası kamuoyunda bence Rusya'nın beklediğinden daha büyük bir tepki ortaya çıktı. Bu iki şey Rusya'nın geri adım atarak yeni bir Soçi Anlaşması. Yani bu Soçi 2.0 diyebiliriz buna. Mevcut Soçi'nin içerisinde değişiklik yapılır mı yoksa aynen mi kabul edilir? Türkiye aynen o sınırlara uyulmasını istiyor. Ama muhtemeldir ki Rusya'nın da kendi bir takım ek şartları olacaktır. Çünkü onlar da 1,5 yıldır bu Soçi Anlaşması'na uygun bir şeylerin yapılmadığı kanaatindeler. Dolayısıyla böyle bir yere Rusya'nın zorlanmakta olduğunu görüyorum.